5 Kasım Boğa Dolunayı. 5 Kasım'da Boğa burcunda süper bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunayın neden süper diyoruz? Bu dolunay dünya ile ayın yörüngesel hesaplamasında ayın dünyaya en yakın olduğu yörüngede hareket ettiği için hem enerjisel olarak hem de çok parlak bir ve yoğun bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunayın an haritasında yükseleni Koç burcu. Koç burcunun yönetici gezegeni 9. ev Yay burcuna konumlanmış ve Merkür'le kavuşum halinde. Bu da demek oluyor ki 9. ev konuları gündeme gelecek. Yani yurt dışı, yüksek öğrenim, akademisyenlik, yabancılar, medya, yayın, gazetecilik gibi konular gündeme gelecek. Bu ikili Yay burcundan İkizler burcundaki Uranüs'e sert bir karşıt açı atıyorlar. Bu da demek oluyor ki aniden gelişebilecek sismik olaylar, kasırgalar, fırtınalar, yer hareketleri ve iletişim olarak fevrilik, gerginlik, sinirlilik halleri, aniden gelişebilecek bir takım kavgalar, sürtüşmeler, trafik kazaları, trafikte hız yapmamaya dikkat etmemiz gereken bir döneme işaret ediyor. Aynı zamanda Mars Akrep Burcu'nun da yönetici gezegeni. Boğa Akrep aksında 2-8 aksında gerçekleşecek olan bu dolunay tamamen finansal alanda gerçekleştiği için finansal bazı konuları gündeme getirebilir. Borsa, altın, yabancı dövizler, dövizlerle ilgili veya yatırımlarla ilgili bir takım gündemler söz konusu olabilir. Aslında değerimizi de sorgulatan bir dolunay, bir tamamlanma, bir kapanış bizi bekliyor. Tamam mı, devam mı diyebileceğimiz maddi manevi değerlerle ilgili belki zorlanacağımız, risk almaktan kaçınacağımız, kaçınanlar belki şanslı olabilirler bir döneme işaret ediyor. Aynı zamanda Boğa burcunun yönetici gezegeni Venüs 7. evdeki Terazi burcuna, güçlü olduğu Terazi burcuna 7. eve konumlanmış durumda. Bu da hak, adalet, demokrasi, politiklik gibi konuları aslında gündeme taşıyor. Yine aynı zamanda güzellik, estetiklik, genç kadınlar, kadınlar özellikle sanatçılar, kadın sanatçılar ve yine finans konularını gündeme getiren bir dolunay. Daha çok böyle sanki değerimizi sorgulatacak, Değerlerle ilgili değerimiz ne, nasılız biz, neden böyleyiz, işte değerli miyiz? O hissi sorgulatacak. İkili ilişkiler alanında bu ilişkim nereye gidiyor? Kendimi bu ilişkide değersiz hissediyorum diyebiliriz. Tamam mı, devam mı kararını verebiliriz. Çünkü ikili ilişkilere de vurgu yapan bir dolunay. Çünkü ben sen aksında, ben biz aksında daha doğrusu. İkili ilişkiler gündemlerimiz olabilir. Genç kadınlar, sanatçılar, kadın sanatçılar, böyle estetik konuları, güzellik konuları, bir takım böyle böbrek bel rahatsızlıkları görülebilir. Yine aynı şekilde boğaz, guatr, ses telleri gibi rahatsızlıklara da dikkat etmemiz gereken bir döneme işaret ediyor. Hiç mi güzel bir şey yok diyeceksiniz bana. Tabii ki de var. Gökyüzünde enfes bir su üçgeni var. Satürn, Jüpiter ve Güneş arasında. Bu su üçgeni de aslında bize diyor ki tamamen içsel sezgilerinize güvenin, akışta kalın. Yani bizi gökyüzü bizden akışta kalmamızı istiyor aslında. Akışa teslim olmamızı istiyor. Zaten Kuzey Ay düğümü de Balık burcunda teslimiyet anlamına geliyor. Yani teslim olmayı, akışa kalmayı, işte bazı şeylerin üzerine çok gitmemeyi, sezgilerimize güvenmeyi, tamamen konu ne olursa olsun kalbinin sesini de dinle diyen bir dolunay bizi bekliyor. Umarım güzelliklerle geçsin. Hepimize güzellikler getirmesi dileğiyle inşallah. Hoşça kalın.